Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese ve üstüne üstlük e, video koyamadığım zamanlarda kanalı terk etmeyen, benimle hala yola devam eden arkadaşlara tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. E, şimdi normalde çekim yaptığım yerden daha farklı bir yerde çekim yapıyorum. O yüzden belki bazen e, teknik aksaklıklar söz konusu olabilir. Şimdiden lütfen kusura bakmayınız. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Şimdi önceki kehanet destemi dağıtacağım. Tabii ki buraları ileri sarabilirsiniz. Evet, çok güzel. Ee, dışarıda da bir şey, tadilat gibi bir şey var arkadaşlar. Umarım sesten rahatsız olmuyorsunuzdur. Bakalım. Akrep Burcu. Akrep Burcu.
Şunu alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk kartınıza bakacak olursak önümüzdeki günlerde küllerinizden doğduğunuz ya da küllerinden doğan bir konu e, hayatınıza giriyor gibi gözüküyor. Anka kuşu kartı ile beraber sevgili arkadaşlar şöyle hemen gösterelim. E, Anka kuşu yükseliyor, doğuyor diyor kartlar size. Kılıç ası kartı ile beraber. Bu araştırma yaptığınız, dersinizi iyi çalıştığınız, ne yapması, ne yapmanız gerektiğiyle ilgili akıl ve mantık çerçevesinde yaklaşmaya çalıştığınız bir konuyla ilgili olabilir. Hemen bir bakalım. Oo, çok güzel. Bakar mısınız? Aynı sanki bu da kupaların içerisinden yükseliyor gibi ve burada da ne demiştik? Anka kuşu yükseliyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi belki sekteye uğramış, e, sürüncemede kalmış, e, bir süreliğine belki ara verilmiş ya da külleşmiş bir konu, bir duanızın ve dileğinizin gerçekleşmesi şeklinde yansıyacak şekilde arkadaşlar tekrar küllerinden doğuyor gibi gözüküyor. Yani örnek veriyorum, bu bir bitmiş ilişkinin tekrar başlaması olabilir. Yok ya bu işten bir şey çıkmaz, bitti, çoktan işte ne bileyim para kaybettim, işimi kaybettim dediğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Her halükarda bu anka kuşu tekrar yükseliyor ve bir duanız ve dileğiniz gerçekleşiyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. İkinci kartımızda öğrenme kartıyla beraber Tılsım Beşlisi kartı var. Hemen şöyle gösterelim. Önce bir kart seçmek istiyorum. Daha sonrasında e, ilerleyelim. Büyük Arkana e, soytarı kartıyla beraber arkadaşlar sanki şöyle bir şey var. Bakın, iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili özellikle çektiğiniz bir takım sıkıntılar ve bu sıkıntılardan nasıl kurtulabilirim diye hayatın adeta vermiş olduğu dersler. Yani şunu yapmasaydım böyle olurdu. Evet, burada hata yaptım ama bundan sonra da yapmamalıyım diye hani hayat dersi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. İşte önümüzdeki günlerde sanki bu derslerinizi de öğrenmenizle birlikte, derslerinizi çıkarmakla birlikte arkadaşlar, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızda yeni, riskli, büyük, güzel başlangıçlar sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Yani evet, bu zamana kadar şöyle sebepten dolayı para sıkıntısı çekmiştim. Sadece örnek veriyorum, lütfen örneğe takılmayın.
E, şunu yaparsam evet riskli ama e, tamam ya ben e, bu durumda böyle yapmam gerektiğini düşünüyorum. Gerçeğin bu olduğunu düşünüyorum. Bu zamana kadar atıyorum korkaklık yapmışım. Bu zamana kadar tembellik yapmışım ya da bu zamana kadar bu fırsatı görmemişim deyip soytarı kartı yani budala kartı ile beraber arkadaşlar riskli çıkardığınız ama derslerle birlikte riskleri göze alacağınız, yeni başlangıçlar yapacağınız bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Üçüncü kartımız, bakın bu da aslında yine iş, para, eğitim, kariyer, hayatı ile ilgili sıkıntı, yokluk çekme, zar zor dayanma meselesi ya da ne bileyim işte kredi kartlarınız birikmiştir, ne bileyim istediğiniz elbiseyi alamıyorsunuzdur. Özellikle burada ailevi de ilgilendirecek şekilde para mevzuları ile ilgili gelişmeler olabilir gibi gözüküyor. Çünkü bu durum biraz belki de ailenin de kıt kanaat geçinmesine sebep olan, sıkıntılı bir süreç yaşamasına sebep olan bir durumunuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir bakalım bununla ilgili nasıl bir gelişme var. Kupa yedilisi kartı. Açıkçası buradan nasıl kurtulur, ne yapılır? Ne? Bakın arkadaşlar ben şu dörtlünün şöyle birlikte olduğunu düşünüyorum. Ekonomik yaşanan bir takım sıkıntılar, kayıplar durumu. Bakın hemen çaprazında tılsım beşlisi ve hayatta kalma enerjisi. Fakat bununla ilgili ne yapmalı ve bunun belki de ailevi meseleleri olumsuz olarak etkilemesi ve bununla ilgili ama ne yapmalı, ne etmeli konusunda yaşanan evet bir kafa karışıklığı durumu. Fakat daha sonrasında dersimizi iyi çalışmak, hatalardan ders çıkarmak, araştırmak, etmek, öğrenmek, bir takım keşiflerde tabiri caizse bulunmakla birlikte atacağımız yeni e, adımlar, atacağımız, yapacağımız yeni başlangıçlar. Bu sanki zar zor hayatta kalma, kıtlık vesaire enerjisinden kiminiz dediğim gibi kiminiz için bu en basitinden istediğiniz o elbiseyi, kremi alamamaktır. Kiminiz için gerçek manasında faturalarınızı ödeyememektir. Herkesin durumu tabii ki kendine göre değişir arkadaşlar. Ama bundan sanki böyle bir kafa karışıklığından çıkıp böyle bir ne denir ona, riskli adımlar, başlangıçlar yapıyor gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günler için sevgili akrep burçları. Ve bu sanki hele hele bu tılsım beşlisi yani yarım yamalak enerjiden, kıtlık enerjisinden bakın iki katı olan tılsım onlusu tamamlanmış enerjisine doğru ilerliyorsunuz. Örnek veriyorum aileyi olumsuz etkilediyse ailenin ekonomik durumu düzeliyor gibi bunu düşünebilirsiniz. Bu dört kartın, dört kartın bağlantılı olduğunu düşünüyorum.
Sıradaki dördüncü kartımıza bakacak olursak mola kartıyla beraber tılsım ası kartı. Önce bir kart seçelim. Evet, Büyük Arkana denge kartıyla beraber arkadaşlar. Bu da özellikle hayatınızda yapmak istediğiniz bir takım yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olduğunu düşünüyorum. Yeni başlangıçlar. Fakat bununla ilgili bir ara vermişsiniz bakın. Mola vermişsiniz belki de kendinize göre tamam, sakin düşün, acele etme. Atıyorum madem işten çıkarıldım biraz tatil yapayım. Ya da ne bileyim işte şu yatırımı yapacağım ama yapmadan önce biraz düşüneyim gibi sabır, iyileşme, dinlenme, zamana bırakmak gibi bir süreç. Bir mola, bir ara süreci. Fakat bu süreç önümüzdeki günlerde bitiyor gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ve moladan çıkıp sanki bu yeni başlangıcı yapacak gibi gözüküyorsunuz. He, bu molanız biraz daha belki devam edebilir. Biraz daha işte tatilse tatil, tatilden tekrar işe dönmek olarak da bunu mesaiye başlamak olarak da algılayabilirsiniz. Ee, ya da işte yapmak istediğiniz, kurmak istediğiniz işle ilgili doğru anı beklemek, beklediğiniz mola olarak da düşünebilirsiniz. Her halükarda bu bir süre devam edecek de olsa önümüzdeki günlerde bununla ilgili yeni somut başlangıçlar, moladan çıkış süreci sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Beşinci kartımıza bakacak olursak, şimdi sıkıntılı bir süreçle beklediğiniz bir haber, bir mesaj olabilir. Ya da işte öldüm, bittim, mahvoldum ya da ne bileyim işin içinden çıkamıyorum ya da pilim bitti dediğiniz bir konuyla ilgili bir yerlerden beklediğiniz bir mesaj, bir gelişme olabilir arkadaşlar. Kart seçelim. Çok güzel. Bakar mısınız? Süper. Bu dediğim gibi ya pilim bitti dediğiniz bir konu olabilir. Çok çalışmış olabilirsiniz, mesaiye kalmış olabilirsiniz. Bir konuyla ilgili matematik problemi gibi adeta kafanızda işin içinden çıkamadığınız bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Yani böyle bir hani insanı artık hani enerjisini sömüren bir konu olarak bunu düşünün. Bakın bu enerjiden sanki bir bununla ilgili güzel haberler alacak gibi gözüküyorsunuz. Güzel gelişmeler yaşayacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Güneş kartı, iyileşme, güzel haberler, aydınlanma, umut vesaire enerjileri hayatınıza doğacak gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili akrep burçları. Çok güzel. Aydınlığa çıkıyor gibisiniz.
Sondan bir önceki kartımızda e, ha, şimdi ghosting kelimesini şöyle çevirebiliriz. Aniden ortadan kaybolma, aniden iletişimin kesilmesi, e, bağlantıların koptuğu bir herhangi bir ilişkiniz, X ilişkiniz. Ve bu konuyla ilgili bir kılıç dokuzusu, geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler. Bakın ikisinde de sanki pelerin gibi bir şey var. Ve burada bakın bunun elleri sanki buradaki ışıkları oluşturuyor. Bir bakalım, gökkuşağını oluşturuyor. Devam mı edecek bunun e, endişesi yoksa bununla ilgili bir gelişme mi olacak? Bir bakalım. Çok güzel. Bakar mısınız? Bağınızın koptuğu, bu bir ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir kişi de olabilir arkadaşlar. Ee, ama daha çok bağınızın koptuğu, belki bir özlem, bir hasret içerisinde olduğunuz, uzun zamandır görüşemediğiniz ve bu görüşememenin geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler gibi durumlara sizi sevk ettiği ya da canınızı sıktığı, belki geçmişe dair pişmanlıklarında olduğu bir durumla ilgili sanki tekrar irtibat, bir araya gelme, bir barış ya da bir uzlaşı, işte özlemin ya da hasretin giderilmesi, küslük olmasa bile irtibatın tekrar sağlanması gibi bir durum, geçmişinizden gelen bir durumun tekrar hayatınıza girmesi gibi bir enerji söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Son kartımızda da e, randevu kartıyla, randevulaşma kartıyla birlikte, yani kendini aşka açmakla değnek dokuzusu kartı. Şimdi bir randevulaşmak bir yerde bir savunma ruh hali. O yüzden bakalım. Tamamdır. Tılsım altılısı kartıyla beraber sevgili arkadaşlar, birbirinize karşılıklı duvar ördüğünüz ama aslında birbirinize karşı gönlünüzün olduğu kişiyle açıkçası randevulaşmak. Tabii ki randevulaşmak burada birazcık metafor. Yani duvarların indirilmesi, barışılması, bir araya gelinmesi ki bir önceki kartla bağlantılı olabilir birçoğunuz için. Çünkü burada da başka bir altı olan kupa altılısı vardı. Ama bağlantısız olsa bile dediğim gibi sanki karşılıklı istek olup ama karşılıklı bir duvar enerjisinin olduğu bir konuyla ilgili pozitife ve olumluya doğru gelişmeler, yani bir araya gelmeye yönelik gelişmeler açıkçası yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili akrep burçları. Yani şöyle düşün, her iki taraf birbirini istiyor ama birbirine bir şey söylemiyor. Duvar örmüş, inatçı. İşte bununla ilgili bir bir araya gelme durumu söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde.
Ya da her iki taraf bir, birbirini işte istiyor ya da küssünüz ya da işte istediğiniz halde birbirinizden uzak duruyorsunuz. Ama sonra işte bir randevulaşma, bir araya gelmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Her iki tarafta ama birbirinden sanki adım bekliyor gibi karşılıklı. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.